Evet, ekmeğimizi paylaşıyoruz. Bu arkadaşımız acıkmış, onunla paylaşıyoruz. Oğlum, yiyecek mi? He? Yiyecek mi ekmek? Ekmek yiyor mu? Yiyecek misin? He? Yiyecek misin? Veriyorum. Gel. Ne yapıyoruz? Paylaşıyoruz ekmeğimizi, bölüşüyoruz. Evet, ekmeğimizi böldük. Paylaşıyoruz. Al oğlum. Haydi ye bakalım. Doyur karnını. Ha? Ve yarısını daha paylaşıyoruz. Al oğlum. Haydi bakalım. Ye baba, ye.